Arkadaşlar. Oo, baya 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 baya. Harika ya, çok mutlu oldum şu an. Ömrümde hep 5 tane falan bulurdum. Bu sefer gerçekten çok bulduk. Abi tamam ya. Abi daha var mı? Oo, o zaman bereketli toprakmış lan bu. Kaç tane oldu? 16 tane abi. Bu bize yeter. Harika be. Arkadaşlar öyleyse ben hemen bir evime gideyim de öyle geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim sonunda. Abi ya çok sevinçliyim ya. Ya ne kadar tatlı olduk ya. Abi sonunda kurtulduk. Yaşasın. Neyse arkadaşlar, iyi oldu ya bu bölüm baya. Harika oldu. Box. Nerede la bu? He he tamam bir an benim kafa gitti. Sevinçten benim kafa gitti şu an. Şimdi bir daha şimdi. Şimdi ne yapalım? Şu demirler olsun arkadaşlar. Ben daha sonra da size şu geri döneceğim. Evet arkadaşlar, hepsi olmasa da biraz oldu. Hemen de geleyim dedim ben. Dözemedim çünkü. Şimdi şuradan olmuşlardan şunu alayım. Şurada olmuş var mı? Evet, şurada da olan var. Tamam, şimdi ne yapacağımızı biliyorsunuz. Golem yapacağız arkadaşlar. Tip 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 tip. Koşuyorum koşuyorum. Biraz da koşuyorum. Şimdi kaç tane yapsak? 2 tane yeter değil mi? Ya demir de yeter mi ki 2 tane ya? Bence şimdilik bir tane yeter. Şöyle alalım. Şimdi crafting'imize hatta. Şöyle gidelim. Gidelim gidelim, daha fazla gidelim. Şimdi 3 tane oluyor yalnız ya. 1 2 3 tane oldu. Bir tane daha lazım. Demir bloğu. Şöyle. Biz 2 tane değil de bir tanesi yeter bize. Dam dam dam. Şimdi neredeydi onu, ben nereye koyacaktım ya, şuraya. Hey Siri, kaya gir ayarına. Bakalım olmuştu. Hemen de bulalım. Tamam, burası zaten tam vaktinde bitmiş. Burası da olmuş. Şöyle gidelim, hemen şuradan yapalım. Etimizi de yiyelim.
Evet, gerçek bir survival arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video lütfen like atın. Like atın ki güzel videolar daha gelsin. Video şeyinizi böylece gösterebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yorumlarla yazmayı ve paylaşmayı da unutmayın. Şimdi bir tane daha şöyle 4 demirim kalmış galiba. Neyse. 4 demir mi kaldı bende? Dur. Yo, 6 demir kalmış. Neyse. Şimdi ilkini aslında arkadaşlar buraya lazım değil. Bizim eleyeceğimiz yer neresi olsun? Neresi sözde. Şimdi bir buraya, iki buraya, üç şöyle. Hay seni. Səhv koydum. Neyse, kır buraya. Tamam. Evet arkadaşlar, böyle koyduktan sonra şunu sen koyduktan sonra gördüğünüz gibi aha. Aha, adama bak. Ne haber? İyi misin koçum? İyi misin? Hazır ol. Çık. Aferin. Beni koru, tamam mı koçum? Beni koruyacaksın. Sen takıl öyle, ben geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, madenimiz bugünlerde harika oldu bence. Harika oldu. Gelen bölümde arkadaşlar koyun çiftliği yapacağım. Baksana abi, koyun kaynıyor. Şimdi bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim ki burası aslında 60'lık bir yer. Orada bir boşluk mu var? Yok. Tamam. Yani 6 böyle 10 böyle olduğuna göre 6 çarpı 10 eder 60. Şimdi 60'lık bir aran dikti. Aran dikti. Şimdi gelen bölümde hem buraya geçelim. Ha, gelen bölümde hem buraları qəşəng belə eləyəcəyik, həm də ki gələn bölümdə dur. Dur şuradan hemen ben alayım şunları. Şu ağacı alayım. Ha dur, şurayı kapatayım lan. Var mı yanında? Var, tamam. Dur. Bu arada arkadaşlar videoma lütfen like atın. Abone olmayı da unutmayın. Hoppa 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 hoppa, kaç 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 kaç. Oyun şurada da varmış lan, neyse. Zaten bize iki tane koyun yeter ya. Neden iki tane koyun? Çünkü çiftleştireceği burada 3 olacak. Sonra onu ona çaktığına göre 3, ikisi buna çaktı 4 eder. 4 iki defa da arttığına göre 2 defa da ona yapı gelecek 6. 2'den yani böyle 6'ya kadar gidecek. Neyse şunu alalım. Bu arada eve başka bir crafting daha yapacağım. Ha. Şuraya da bir tane yapayım. Ne haber lan golem? İyi çalış. Şimdi nasıl yapacaktık? Dur. Şuradan tahtayı çevir anam. Şimdi. Evet. 1 2 harikasın. Şurada şurada evet şurada. Şöyle şuradan.
Ne oldu lan, takılma oldu. Gelme. Ha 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 ha. Kal orada. Gerizekalı buraya geliyor bir de. Şimdi envanter düzeneyi de yapayım da öyle de videoyu sonra bitireyim. Şimdi şuradan şöyle 28 şunu şuna koy. Şimdi arkadaşlar şeylemeye ihtiyaç yoktur. Sizin maden aslında bunları da koyabiliriz. Diyen. Ha. Maden onları da koyabiliriz. Bunlar yani bu kablolar filan. Sonuçta bunlar da maden. Lan. Arkadaşlar get-gide yaxşılaşırıq bu oyunda. Şimdi lan söyleyeceğim indi. Tamam, şunları da koy. Şunları da koy. Şunu da. Arkadaşlar eğer istediğiniz oyun olursa onun yorumlarda yazın. Ben de o video eğer hoşuma giderse, yani iyi bir güzel oyun olursa onu çekmeye çalışacağım. Başka üstünde maden bir şey yok. Tamam, redstone bulmuştuk. 13 tane, şunu da şuraya atalım. Tahtamız vardı. Şunu şuraya koy. W. Şunu aslında silahlar bölümüne koyabiliriz. Biliyorsun niye? Çünkü bundan ok düzeltirik biz. Bu arada bize tüy lazım baya. Şuradan gereksizler bölümüne koyalım şunu da da da. Değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu at. Şurada gereksiz şunu. Oğlum bende 64'lük redstone varmış. Ben onu görmürəm abi. Ya redstone'umuz baya çok oldu. Baya çok oldu ne? Baya çok oldu. Çok oldu, evet çok oldu. Şimdilik şu kömürü aslında yanımıza koymayak hele ki. Kömürü şöyle yapalım. Evet. Yalnız ben niye torcu buraya koydum? Şimdi yalnız biz bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet. Şunu aldığımıza göre arkadaşlar şuradan aslında kılıç da yapalım ya. Bence de, biliyor musun? Yapalım yapalım. Şimdi yalnız burada ben gereksizler bölümünü koymuştum. Bir tane al. Yap. Şimdi Hop hoppala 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 hoppala. Bara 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 bararam. Elmas kılıcım oldu benim. Bu videoda buralarda bitecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Dırıdın dırıdın dırıdım. Ba ba bara ba ba ba. Abone olun kanalıma. Like atın kanalıma. Oğlum sen kime çat? Golem. Hadi vəhşi, qapını döysən. Gəl buraya. Üçdə getdin. Hə, nə qapını qırırsan? Oo, yaşa geymişsən yalnız. Parti var gençler. Parti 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 parti. Parti pit. Ya şuraya da çekelim ha. Arka giriş aslında kapatsam mı ya? Neyse arkadaşlar, şuraya hala fikirləşmirəm. Tapamadım da koyayım. Şurayı. Şimdi. Bu arada 35 dakika oldu arkadaşlar. Yani uzun bir video oldu. YouTube'a ne kadar vakit gidecek bilmirəm. Herhalde bu kesin əvvəlki Minecraft bölümünden değil de ondan önceki Minecraft bölümünden çok daha uzun oldu. Şimdi aslında harika da oldu yani. Siz de istersiniz bence videonun böyle uzun olmanı. Şimdi aslında bu kadar, artık video bitirmem bence vakti geldi. Dur şunu yeme. Ne yapabiliriz başka? Şöyle uyuyalım bir arkadaşlar, səhər olsun. 22 seviye olduk arkadaşlar. Önümüzdeki bölümde arkadaşlar bakın.